4. sezon 8. bölüm efendim. Direkt Hermanos.
Mükemmel. Ha.
Hermanos.
Mükemmel bir çeviri söyle de bir kendimize gelelim diyecektim.
Yok, bunda uğraşmamışlar net <chuckles> Hermanos olarak.
Hermanos. Ki zaten sebebini biliyoruz neden Hermanos olduğunu.
Los Pollos. İsim nereden geliyor manasında? İşte Fringe, Hector, Gus, Fring ve Hector'un sahnesiyle açılıyoruz. Ve orada biraz yani Gus'ın Hector'dan nasıl tatlı tatlı ona eziyet ettiği sahnelerin başlangıcından biri. Orada da edeplendiriyor onu işte kana kandan bu gelir kardeş bak. Bütün ailen defolup gitti.
Aynen.
Senin barbarlığın anca bu gibi bir sahne var orada.
Onun yeğenleri öldüğünde meğersem direkt oraya gitmiş. Onu da bize gösteriyor dizi yani.
Evet, aynen. Aynen.
Derhal oradan oraya gitmiş yani hani.
Bu arada bölüm ilk açıldığında ben şey oldum. Ulan ne oldu? Yanlış bölüm mü açtım falan. Geçen sezonu mu izliyorum falan filan gibi.
Benim arkadaşım benim Netflix'i kullanıp benden önce Bir Başkadır'ı izleyip benim 6. bölümden direkt 8. bölüme geçip 7. bölümde olan hiçbir olayı hatırlamamam ve Tuna'nın oğlum bunlar oldu sen mal mısın diye bana <laughs> kızması geldi aklıma. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Evet.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Anlamlandıramıyorsun da hani.
<laughs> Evet ben ya olmadı öyle bir şey ya falan diyorum böyle.
Neden bu çocuk bilmiyorum. <chuckles> Daha sonra
<laughs> Sonra görüşüyorlar işte, polisler çağırmış bunu. Oraya gelmedi mi?
Ha, evet.
Ha, orada.
Ama o sahne var. Her şeyin kılıfını uyduruyor işte. Hani oralarda aslında pek bir şey yok.
Aynen.
Bizim
Gus zaten bu sahneleri büyük ihtimal evde 703 kere falan oynamıştır ve yazmıştır senaryosunu.
Tabii.
Polisler de hemen ikna oluyorsunuz siz de ya. Emniyet teşkilatı ya.
Kanki money ya. Money talks ya.
Tamamen o yüzden biliyor musun?
Ben ama bir
Ya
Tabii.
dakika, yok hemen olmadılar ya. O şey oldu.
hepsi oldu canım, bir Hank olmadı işte.
Siyahi abi dedi ya, yani ben bu burs olayına pek kafam yatmadı, ona bir bakalım dedi hani.
Yani.
Aynen.
Ama
Ama evet yani genel
Ama
ben de ikna oldum dedi yani sonuçta.
olarak aynen.
yani biz izleyiciler olarak bildiğimiz için tabii çok şey değil de aşırı ikna edici de değil yani. Yok bilmem neymiş de beni evine çağırmış da falan filan.
Ya bence şey yapamıyorlar. Herife konduramıyorlar. Hani rolünü o kadar oynamış ki yıllarca.
Hayır, adamın evinde şeyin kağıdı var. Tamam, niye o kağıt var o zaman orada? Ona dair bir açıklama yok ki.
Burs verdim diyor.
Tamam.
İşte onu ziyaret etmiştim diyor. Kalmış diyor.
Tamam işte tavukçunun kağıdı niye var?
İşte gitmiş ona bir şeydi ya.
İşte o kağıtta ne vardı?
Ben de unuttum şimdi sallama.
Not yazıyordu galiba. Numara mı vardı? Bir şey vardı sanki. Neyse yani. Ama çok ikna edici de değil gibi anlattıkları da işte ya biz tabii şimdi şeydi.
Ya Hank yemiyor mesela.
Evet.
Hank zaten
Hank'te zaten şimdi ön yargı, karşılıklı bir ön yargı var.
Aslında ikna edici ama şöyle bir şey var. Hank o anlamda çok haklı yani. Hani bu kadar temiz adamın Kimse bu kadar temiz olamaz yani. O kadar temiz ki bu herifte bir iş var gibi
Evet.
Evet.
bir şüphelenmesi.
Zaten bir önceki bölümün finalinde de o konuşmasında ne biliyoruz ki ya? Biz bu adam hakkında ne hemen niye inandık ya falan moduna giriyor ya böyle.
Yani evet. Ya bu o kadar şerefsiz ki Vince bazen yani. Abi Fring'e telefon geliyor iş yerinde. Açıyor ve dediği laf şu yani. İşte Los Pollos Hermanos for something delicious always cooking.
Hı hı.
<laughs>
Ya çok şerefsizsin. Eğleniyorsun artık bizle yani.
Bence de ya.
Tamam.
Aynen.
Sonra da inanılmaz bir yönetmenlik gene şeyi takdir ettiğim bir sahne. Fring ifade verdikten sonra asansöre giriyor.
Evet, çok güzeldi orası.
Ha şeyi diyorsun, Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah.
Ya var ya <chuckles> Subhanallah yaparken arkadan gelen sesi fark ettiniz değil mi? Abi Hector zili çalıyor arkada.
Zil değil mi? Zil sesi.
Ha ha evet
Ha.
Hector zili çalıyor.
evet doğru.
Ya sen ne şerefsizsin ya. Bunlar ne güzel hareketler ya. Hıyar. <chuckles>
Ve uyuz olduğunu da hani böyle o ölü bakışıyla falan göstermesi.
Evet yani o. O işte uyuzu da
Ya biraz bu tip adamlarda hani artık sen erişilebilir oldun, anladın mı?
Evet aynen.
Dokunulabilir oldun.
Zaten ona uyuz oldu.
Yani dokunulabilir olmak artık aslında senin şeyin, tahtın sallanıyor, diken üstündesin
Diken üstündesin yani. Aynen.
Hayır işte uyuz olmasını nasıl ifade edeceksin?
anlamına geliyor yani.
Bize nasıl göstereceksin?
Aynen.
Hayatta en sinir olduğu sesi kulağına
Aynen.
Evet ama bu tekrar bir sahne bir yandan da, hatırlar mısınız bilmiyorum.
duydurarak bunu bize ifade et.
Hank'in de kalbi sıkıştığı yerde hangisinin ya? Ya Tuco'yu vurduğu yerde araba cugıks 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 diye zıplıyordu ya.
Hmm.
O da böyle asansörde kalbi sıkıştığı zaman onu duyuyordu arkadan ses olarak.
Ha, evet, güzel.
Ama yine
Doğru.
Hmm.
sıkıntı yok ki yani bu da bir dil, görsel bir dil yani de hani
Eyvallah. Yo çok güzel bir dil. Tabii tabii. Tabii canım.
Süper bir şey abi bu.
yani aynen.
Böyle yapılır bu iş yani.
Çünkü her insanın aslında travma anlarında
Harika.
Evet bir şey, evet doğru.
tetiklenen ve gelen bir ses gibi yani bu, anladın mı?
Mesela ben çok üşüdüğüm zaman askerde çok üşüdüğüm o bir gece var. O gelir aklıma biliyor musunuz?
Hmm.
Hemen bir o kapkaranlık oluyor etraf böyle bir anda gözümde. O halbuki çok üşüdüğüm için değil.
Hmm.
O günkü üşüme travmam yüzünden o soğuk bana çok rahatsız edici geliyor. Farkındayım yani. Neyse Allah'tan zil sesi duymuyorum arkada.
Daha sonra arabaya takip cihazı sahnesi oluyor. Oralar şey anlamında güzel yani. Walter'ı oradan çıkarması, dükkanın önüne gelince bizim Walter'ın <chuckles> ne oluyor lan burada
<laughs> Aynen.
<laughs>
gibi bir bakışı var böyle. <chuckles>
Evet, bir de böyle ya 2 dakika koy ya. Ya hallederiz hadi git ya. Ben mi gideyim böyle <laughs> falan diye.
Ya orada Bryan Cranston şey oyunculuğu falan çok iyi. Lan bir derdimiz bu mu kaldı? İnanamıyorum şu anda başıma gelenlere falan gibi bir şeyi var böyle rollenmesi var yani.
Ha şey ama
Bryan Cranston'da şey, Walter'da şey var bir yandan da. Ya yanlışlıkla bulduracağız adamı bir yandan da hani şimdi.
evet evet.
<chuckles> Evet.
Ya zaten sonraki sahnede konuşuruz hani onun da bir şeyi var ya, bir sahnesi var yani.
Ay o burada diyor değil mi? Şeyi burada diyor. Evet sen haklısın. Sen sonraki bölümde mi diyordu yoksa? Karıştırıyor muyum?
Hangisi?
Evet sen deyince ben fark ettim diyor ya Hank. Sen o gün o gece öyle deyince ben fark ettim diyor.
Ha bu burada mı diyordu?
Herhalde sonra
Tam burada diyordu galiba.
Yok, sonra da diyor olabilir şeyde ben, bugün hastayım gelemeyeceğim dediğinde de diyor olabilir.
Ha ha ha, evet evet.
Tamam, karıştırıyor olabilir. Tamam onu keserim burayı. İşte orada yani işte içeri girmesi, Gus'la konuşması, tak kardeşim onu, falan filan.
<laughs> Ya çok güzel değil mi?
İşte bizim Walter'ın saflaşması biraz tabiri caizse.
Tak tak. Ne? Tak tak. <laughs>
<chuckles> Orada şey çok komik abi. Mike'ın yandan gelip şöyle <laughs> kafayı Hank'in arkasından kafa uzatması böyle bariz.
Evet ya. Aynen. O keller buluşması mı?
<chuckles> Çok komikti o sahne.
<laughs>
Görsel dil olarak çok komik bir sahneydi.
Yalnız yani takip cihazını takmak için de her seferinde aynı boktan numarayı yapması.
Evet.
Tam tekerleğin yanında ayakkabıyı bağlayasın geliyor hep.
Ayakkabıyı bağlı.
<chuckles> Evet, sonra da Jesse ile sahnelerini görüyoruz, Walter'ın. Yani Jesse'nin ciddi bir umursamazlığı var artık. Hani işte her şey olacağına varsın tarzı bir ruh halinde olması Jesse'nin. Bu umursamazlığı çok gerçekçi geliyor bana bu arada. Yani Jesse o karakteri bu hallerde böyle olur diyorsun yani. Evet abi, ne olacaksa olsun anasını satayım. Yani Walter gibi şeylere girmiyor, hani krizlere girmiyor. Vallahi umurumda değil kardeşim. Öldürürsek öldürürüz, öldürmezsek de bakarız.
Sniper sahnesini diyorsun değil mi?
Hayır hayır, o daha var onun.
Hayır, hayır. Gus'la buluşmuştu bir önceki bölüm ve hani bir zehirlememişti Gus'ı.
Evet.
İşte geliyor Walter falan hani buluştunuz mu bilmem ne falan hani o buluşmadık çekiyor falan hani böyle umursamazlık bir durumu var.
Hı hı.
Hani Walter da onu hissediyor zaten.
Evet.
Hani sen fırsatlar buluyorsun da neden fırsatı kollamadın gibi bir durum var.
Bunu ama bak bu
Yalnız Bryan Cranston'ın sinirlenmeleri çok komik. Lan yapsana şunu falan diye böyle <laughs> arada bir patlaması.
<chuckles> Evet. Araları da açılıyor bu sahnede iyice, hani iyice gevşiyorlar. Ve geliyoruz finalde meşhur, neden bu
Bir dakika dur. Oraya gelmeden sen oraya gelmedin ben söyleyeyim. Ya ben <laughs> şeyde çok güldüm ya. Ya gülmedim de biraz da komik geldi bu sefer. Böyle kameranın karşısına geçip Gus vallahi benim bak salak bir bok bulamadı. Bulamadı bulamadı. Vallahi bulamadı.
<laughs> Evet. Evet, evet.
<laughs> Benim bak şey yapma, o şimdi taktı. Evde oturuyor ya, o kafayı yedi o falan diye böyle kameraya <laughs> sanki onu böyle ikna ediyormuş gibi konuşması falan, orada çok güldüm ya.
Evet, evet. Evet. Ya o da çok gerçekçi bu arada. Çünkü mevzu Hank ya. Yani
Evet.
evet.
Ama
çünkü Hank'e bir şey olursa onun yüzünden olacak.
bir şey yok. Bak vallahi bir şey yok. Ben halledeceğim merak etme falan diye böyle.
Ben mesela bu olayları mesela daha önce anlatılmış gibi falan geliyor. Mesela bu son sahne. Mesela bu bölümlerde anlatılmış. Hani şeyin Gus'ın Hector'la ilişkisinin şeyi bu bölümmüş mesela hani. Gus neden Hector'a kötü davranıyor?
Tabii tabii tabii.
Ve Gus'ın şeyi motivasyonu neden böyle? Olayı meşhur havuz başı sahnesi bu bölümün finalindeymiş.
Bu arada şimdi Meksika tarafına geçince sarı filtre ya.
Abi yalnız bak onu iyi hatırlat.
Bir de geçmişe gidince hepten sarı filtre.
<laughs>
<laughs>
Onu iyi hatırlattın.
Hem sepya hem sarı.
Evet ya aynen.
Hacı abi bak bu kadar işte bu eskimiş anladın mı?
Evet, karakterler Simpsons'lar gibi oldu.
Yani
Hepsi sapsarı böyle.
gerçekten Simpsons hacı bu arada. Yani birden geçti o sahneye. Ya gözüm şey oldu ya böyle. Ya sen bu kadar da olmaz arkadaş. Ne yapıyorsun artık ya?
Yani.
Çok fazla abi. Bak bu eskiyen bir dil işte.
Yani evet, Meksika oranı ne kadar yüksekse o kadar sarı filtre şeklinde.
Bu görsel olarak çok eskiyen bir dil. Bu direkt sarı yani başka bir şeyle, bir efektle renklendirilen bir şey yok yani.
Evet. Yani şey, yani direkt sarı kağıt alıp böyle kameranın önüne yapıştırmışlar gibi.
Sarı, evet. Yeşilçam tekniği yani.
<laughs>
<chuckles>
Bu Gus'ın bu çocuk öbür aşçısı yani.
Jesse.
Evet.
Değil değil.
Ha, Gale.
Evet, yendi.
Hayır yahu. Hermanos işte.
Ha, arkadaşın diyorsun.
Hermanos, evet.
O. Bunların aralarında duygusal bir ilişki var mı?
Var.
Var bence ya.
Var. Var bence.
Peki bir başka soru.
Çok da az ayrıntıya girme.
Bir başka soru.
Evet.
Öbürünü öldürüp Gus'ı bırakıyor ya. Ve diyor sebebi işte
Seni biliyor olmam diyor.
seni biliyor olmam. Ne anlamda biliyor olmak bu?
Abi şeydeki,
Bu Şili'deki geçmişini
bunun Şili'deki şeyleri biliniyor galiba şey aleminde,
icraatleri. Öyle mi?
uyuşturucu aleminde, bu alemde biliniyor icraatleri. Dolayısıyla seninle business yapılabilir. Yani sen benim bildiğim malsın.
Eyvallah.
O yüzden de ötekine ceza olarak ötekine kesiliyor ceza. Güzel. Çok güzel sahneler bunlar. Hector'u da şey yapıyor bu arada. Hector'un da.
Eyvallah. Biraz da şey gibi zaten. Yani öbürünü indirdikten sonra Gus artık çok yetenekli bir businessman ve benim işimi yapacak yani. Bana iş yapacak.
Aynen öyle.
Benim malımı satacak durumu oluyor zaten biraz.
Ya bir de şöyle bir şey. Aslında bu işin raconu bu zaten. Yani doğru olanı bu aslında şey için. Adamın adı neydi patronun?
Eladio.
Don Eladio için yapılması gereken hamle hakikaten bu. Çünkü sıradan bir insan olsa, sıradandan kastım dahi olmayan bir insan olsa zaten Gus'ın yerinde burada sinmek zorunda kalır ve Don Eladio'ya biat eder zaten. Ve o saatten sonra ömrünün sonuna kadar Don Eladio onu kullanır zaten.
Evet. Evet.
Ya Eladio business için doğru hamleyi yapıyor aslında. Ama tabii işte Gus herhangi biri değil.
Nasıl bir manyakla muhatap olduğunu.
Ama orada Hector ben kendi kendine yapıyordu diye aklımda kalmış eski izlediklerimde, biliyor musunuz?
Ha yok direkt yani tetikçiymiş zaten Hector.
Hmm.
Yani Don Eladio'nun tetikçi adamıymış zaten.
Hmm.
Ya ailesi de o ya aslında Salamancalar bu Eladio'nun tetikçileri aslında sülale olarak.
Peki
Evet.
Türk filmi kötülüğü gösterme sahnesi olan havuza işeme sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Ha mesela bak inisiyatif olarak o sahne var mesela hani Hector'un yaptığı sahne olarak.
Ama orada da Don Eladio diyor, oğlum biz bunda yüzüyoruz hayvan. Atla lan şimdi havuza falan.
Don Eladio demiyor onu, öteki adam diyor işte.
Eladio görmüyor ki diğeri söylüyor.
O gelmeden mi oluyordu?
Eladio gelmiyor.
Ha ben bir dakika.
Tabii işte yani Don Eladio'dan gizli olarak yaptığı bir yani o da şey bir adam yani tam hakikaten umursamaz, tam bir pislik yani.
Ya da Eladio ona girsin istedi. <laughs> O zaman
Evet, biraz gençleştirme tabii, hani adamların yaşı biraz var tabii. Hani böyle bir gençleştirme, biraz peruklar meruklar biraz sırıtıyor yani.
Hı hı.
bu dizide zaten gençleştirme olayı kesinlikle çok başarısız her seferinde.
Ama canımız sağ olsun.
Yani hani Walter <laughs> hani şey gibi böyle bizim Türk filmlerinde de sadece peruk takarak gençleştirme şeyi var ya.
Evet. Evet, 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 evet.
<laughs> O şekil Walter'ın gençliğinde asla genç olmaması falan.
Evet. <chuckles> Walter'ınki gene iyiydi bu arada.
Onu söyleyeyim. Bir tık iyiydi onun saçı falan hani daha böyle bir şeydi. Ama burada mesela peruğu da küçük böyle.
<laughs> Ya.
Sıkıştırmış takke gibi bir peruk var böyle.
Evet, halı flex gibi.
<chuckles> Evet. Ama eller falan tam bir yaşlı el burada. Nasırlaşmış şey bir el var böyle.
Yani.
Şeyden dolayı çünkü kan sıçrıyor böyle yapıyor ya bir de gözümüze sokuyorlar onu böyle. Ama çok dizi yani şey için önemli bir sahne olduğu için.
Havuza belki de o yüzden işedi. Zaten kan bulaşacak bu temizlenirken.
He, temizlenecekti. <chuckles> Doğru olabilir bu arada.
Zaten yüzmeyiz burada hani.
Biraz <laughs>
<chuckles>
Hani sonrasını da bildiği için.
kan banyosu. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha konuştuk. Siz bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlara yazarsanız seviniriz. Seri hakkında ne düşünüyorsunuz? Breaking Bad'de güzel gidiyor muyuz? Bunları da fikirlerinizi yazarsanız seviniriz. Ayrıca kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve çana basmayı, diğer bütün her şeyi yapmayı unutmayın. Maddi destek için de süper teşekkür ve katıl açık. Teşekkür ederiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.
Hoşçakalın.